Canlar, günaydın. Karlı bir İstanbul gününden merhabalar. Ve yine biraz Access Bar sorusu. Bugünün bize hediyeleri nelerdir? Bugün nasıl bu kadar şanslı olduk? Bugünün mucizeleri nelerdir? Şu anda beni seyreden ve daha sonra seyredecek olan herkese katkım nelerdir? Yeryüzüne katkımız nelerdir deyip soru sorup bugünkü küçük yayınımıza başlıyoruz. Ve bugün Metatron, Metatron ışık enerjisiyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Metatron küpü böyle gördüğünüz gibi şurada bir yuvarlak, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç yuvarlaktan meydana gelir Metatron küpü ve kutsal geometrinin efendisidir. Kutsal geometrinin anahtarıdır. Ve biz sizinle bu Metatron ışık enerjisiyle ne yapacağız? Biraz sonra dileklerimize enerji akıtacağız. Arkadaşlarınıza haber verin. Metatron ışık enerjisi ile ilgili ufak bir yayın yapacağım. Metatron ışık enerjisi Amerika'dan gelen, Maria'dan gelen bir sistem, soyadını söylemeyi beceremiyorum ve bu sistemle mali engellerdeki blokajları açıyoruz. E, parasal yönden enerji kapasitemizin önündeki engelleri dönüştürüyoruz. Ev, araba almanın önündeki engelleri, ilişkilerin, evliliğin mutlu olmasının önündeki engelleri dönüştürüyoruz. Metatron ışık enerjisine uyumlanıyorsunuz ve iki seans alıp iki seans veriyorsunuz. İki tane değişik şifa protokolümüz var. Metatron ışık enerjisi seminerimde her ikisine de her ikisini de gösteriyorum ve kendinize yapıyorsunuz ve de daha sonra odalara ayırıyorum. İki seans alıp iki seans veriyorsunuz bu değişik iki şifa protokolüyle. Ve arkasından da akaşik kayıtları meditasyonumuz var. Sizi engelleyen, bloke eden, sürekli tekrarlayan aşk, ilişki, e, ne konunuz varsa onunla ilgili akaşik kayıtlarına bağlanıyoruz ve oradan hazır olduğunuz kadar mesaj size geliyor. İnanılmaz bir enerji. Ayrıca kutsal geometrinin efendisi olan Metatron ışık enerjisiyle kendinizi koruyabiliyorsunuz, evinizi koruyabiliyorsunuz, nazardan korunabiliyorsunuz ve biraz sonra yapacağımız gibi dileklerinizin enerjisini akıtabiliyorsunuz. Dileklerinize enerji akıtabiliyorsunuz. Evet, Metatron ışık enerjisi, Metatron terapisi eğitimi yirmi Mart Pazar günü, haftaya pazar online.
Evinizin rahatından, dünyanın her yerinden katılabilir ve uluslararası geçerli sertifikanızı ve ders notlarını P D F formatında alabilirsiniz. Ve hemen seminer çıkışı kendinize ve sevdiklerinize seans yapabilir. Her konudaki tıkanıklıklar için seans yapabilir hale gelebilirsiniz. Uzaktaki birine de yine enerji gönderebilirsiniz. Evet, yirmi Mart Pazar on bir buçukla altı, altı, altı buçuk arası bitiyor. İşte sorular oluyor, meditasyonlar, iki seans al ver. Bayağı bütün güne yayılan çok uyumlamalar var tabii ki. Çok kuvvetli bir enerji sistemi. Ve bilgi ve kayıt için sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. Metatron küpüğünü e, cüzdanınıza koyabilirsiniz. Bolluk ve bereketinizi artırır. Haydi birkaç ipucu şimdi size. Metatron küpünü e, kendiniz çizmeniz zor ama Google'da Metatron küpü derseniz e, oradan çıkan e, baskıyı ne yapabiliriz? Cüzdanımıza koyabiliriz. Üstüne oturabiliriz e, ve yaptığımız bütün çalışmaların etkisi artar. Yatağımızın altına koyabiliriz bizi negatif enerjiden koruması için. Odalarda böyle küçük küçük basıp dört köşeye koyabilirsiniz. Yine sizi negatif enerjiden e, koruması için. Ya da üstünüze giydiğini düşünebilirsiniz. İma, şey, imaj ederek, yani hayal kurarak ve üstünüze giyersiniz bu Metatron küpünü ve sizi her türlü enerjiden, olumsuz enerjiden koruduğunu görebilirsiniz. Bardağın altına koyabilirsiniz. Şöyle ve de sizin yine enerjinizi yükseltir. Ve daha neler neler, bunlar daha eğitimin daha başlangıcı ilk yarısında anlattığım şeyler. İşte Metatron terapi, Metatron ışık enerjisine uyumlanmak, evlilik, aşk, ilişkiler, iflas, araba, ev alamama gibi bütün blokajları arınıp dönüştürmek, akaşık kayıtlarından mesaj almak isteyenler, dileklerine enerji akıtmak isteyenler yirmi Mart on bir buçuk altı buçuk arası online dünyanın her yerinden evinizin rahatında bu seminere katılabilirsiniz. Evet canlar, arkadaşlara haber verildi mi? Dileklerimize enerji akıtacağız şimdi. Şöyle ben bunu böyle tutacağım. Şuraya, şu yuvarlağa ben söylediğim zaman dileğinizi yerleştirdiğinizi hayal edeceksiniz. Dilek nasıl dileniyordu? Her Şey Değişir kitabımda e, biliyorsunuz bunu çok detaylı anlattım. Gerçekten istiyor musun kitabımda da var ama tabii ki üstünden geçeceğim. Dilekleri olmuş gibi söylüyoruz. Araba aldım.
İşte Nisan ayında iki bin yirmi iki Nisan ayında araba aldım. Ailemi, annemi, babamı işte yemeğe götürdüm. Sevdiklerimi yemeğe götürdüm. Ailemi yemeğe götürdüm. Çok mutluyum. Ya da işte iki bin yirmi iki Haziran ayında bir yazlık aldım. Ev aldım. Davam mutlu bir şekilde sonuçlandı. Lehime sonuçlandı. İşte e, Haziran iki bin yirmi ikide terfimi aldım. İşe başladım. Maaş zammım istediğim gibi oldu. Ne yapıyoruz? Dileğimizi olmuş gibi söylüyoruz. Evet, şimdi ne yapıyorsunuz? Şöyle buraya yerleştireceğiz. Bu birinci katman ve çevresinde bir, iki, üç, dört, beş, altı ikinci katman ve bu bir, iki, üç, dört, beş, altı üçüncü katman. on üç tane yuvarlak var. Yuvarlaklar dişil enerjiyi temsil ediyor ve aradaki çizgiler eril enerjiyi temsil ediyor. İşte eril ve dişil enerjinin dansı. Kutsal geometrinin dansı olarak Metatron ışık enerjisi. Şimdi şöyle yapıyorsunuz elinizi. Sürtün birbirine. Şöyle açın. Ve benim arkamdan lütfen söyleyeceklerimi tekrarlayın. Metatron ışık enerjisine kendimi açıyorum. Metatron ışık enerjisi, lütfen şimdi burada bizimle beraber ol. Ve tepe çakranızdan Metatron ışık enerjisinin girdiğini, aşağıya doğru indiğini ve omuzlarınızdan, iki omuzunuzdan avuçlarınızın içlerine doğru aktığını hissedin. Avuç içlerinizde şöyle bir karıncalanma olabilir. Karıncalanma, yanma olabilir, sıcaklık olabilir ve şimdi şöyle deyin. Metatron küpünü aktive ediyorum. Metatron küpünü aktive ediyorum. Metatron küpünü aktive ediyorum. Metatron ışık enerjisi, lütfen şimdi burada bizimle beraber ol. Metatron ışık enerjisi, lütfen burada bizimle beraber ol. Metatron ışık enerjisi, lütfen burada benimle beraber ol. Evet. Ve şimdi buraya ne yapıyoruz? Dileğinizi yüklediğinizi düşünüyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz. Şu anda Metatron ışık enerjisine, ortadaki yuvarlağına Örnek veriyorum, Nisan yirmi ikide T-Roc, Volkswagen, lacivert üstü açılır. Araba almayı, araba aldım. Ne yapıyoruz değil mi? Olmuş gibi söylüyoruz. Ve şimdi gözlerinizi kapayın. Dileğinizi olmuş gibi hayal edin. Ne yapıyorum ben şimdi? T-Roc'un içindeyim. Arkadaşlarım, annem, ailem hep beraber geziyoruz. Yemek yemeye gitmişiz. Hava çok güzel. Ne yapıyorum? Canlandırma yapıyorum. Siz de dileğinizle ilgili canlandırma yapın. Ve şunu söyleyin şimdi. Metatron ışık enerjisi, lütfen dileğime enerjini akıt. Lütfen dileğime enerjini akıt. Lütfen dileğime enerjini akıt. Lütfen Metatron ışık enerjisi şimdi burada bizlerle beraber ol. Ve ellerimizi ekrana doğru getiriyoruz. Şöyle orta yuvarlağa gelecek şekilde avuç içlerinizi şöyle tutun. Orta yuvarlağa gelecek şekilde. Ve şimdi sağa doğru yedi kez çeviriyoruz. yedi kez çevirirken de olumlama yapıyoruz. Bolluk bereket benimle, dileğim oldu, sağlıklıyım, neşeliyim gibi. Haydi bakalım, bolluk bereket benimle diyeceğiz şimdi yedi kez. Sağa doğru çeviriyoruz. Şu yuvarlağa doğru küçük yuvarlak yapıyorsunuz. Birinci katman. Haydi bakalım. Bir. Bolluk ve bereket benimle. İki. Bolluk ve bereket benimle. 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 Şimdi ikinci katmanı yedi kere çeviriyoruz. Ne yapıyoruz? Metatron ışık enerjisini şimdi açıyoruz. Evet. Dileğinizi söyleyin şimdi. Ben mesela araba aldım diyeceğim. yirmi iki, e, iki bin yirmi iki Nisan ayında arabamı aldım diyorum. Siz de dileğiniz neyse onu diyeceksiniz yedi kez. iki bin yirmi iki Nisan ayında arabamı aldım. iki bin yirmi iki Nisan ayında arabamı aldım. <clears throat> iki bin yirmi iki Nisan ayında arabamı aldım. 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 Şimdi tekrar yedi tane daha üçüncü katmanda daha büyük Bir yuvarlak yapıyoruz şimdi ve yedi kez çeviriyoruz sağa doğru. Bolluk ve bereket içindeyim. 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 Şimdi son yedi. İyice bu yuvarlığa geliyoruz şimdi. Ne yapıyoruz? Metatron ışık enerjisini akıttık. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman ve son katman, dördüncü katman kocaman yedi kez sağa doğru çeviriyoruz ve ne istiyorsanız şimdi onu diyorsunuz. Serbestsiniz burada. Ben dileğim ışık hızında, Metatron ışık hızında oldu diyeceğim. Dileğim Metatron ışık hızında oldu. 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 Evet. Ve şimdi buraya bunu Google'dan basabilirsiniz ve buraya dileğinizi yazabilirsiniz. Ve evinizin bir köşesinde yine mor bir mum yakıp üç gün o köşeye dokunmadan e, durabilirsiniz. Ve ondan sonra da ne yapıyoruz? E, mumu tabii ki bir iki saat yakıp söndürmeniz, e, bir iki saat e, sadece yakmanız yeterli. E, ilk dileğinizi koyarken yakıp bir saat iki saat sonra söndürürsünüz. E, dileğinizi e, daha sonra toprağa gömersiniz ama Metatron küpüyle mumu daha sonra e, yeniden kullanabilirsiniz. Bu da Metatron küpüne ait nedir? Ritüel alanımızı oluşturduk. Bunları hep yine seminerde anlatıyorum. Ne zamandı? Seminer yirmi Mart Pazar on bir buçuk ile altı buçuk arası online, dünyanın her yerinden e, katılabilirsiniz. Uygulayıcı sertifikanızı alıyorsunuz. Bu e, enerjiye uyumlanıyorsunuz. İki tane şifa protokolümüz var. Metatron ışık enerjisine uyumlandıktan sonra iki seans alıp iki seans veriyorsunuz. Kendinize yapıyorsunuz. Uzaktaki birine göndermeyi öğreniyorsunuz. Akaşik kayıtlarına bağlanıyorsunuz. Mesajlar alıyorsunuz. Neye ne kadar hazırsanız da tabii ki. Ve her konuda ama her konuda çalışmalar yapabiliyorsunuz. Haydi bakalım. Güzel bir cumartesi sizlerin olsun. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Bay bay.